Herkese selam. Bugün kemikli et haşlama tarifini vereceğim sizlere. Püf noktalarıyla ve yapımı da gerçekten çok kolay. Özellikle bu kış aylarında biliyorsunuz çok hasta olabiliyoruz. Çocuklar da olabiliyor. Tam da bir şifa kaynağıdır, şifa deposudur. Hem de çok da lezzetli bir yemektir. Şöyle hemen tenceremizi de şöyle bir göstereyim başlamadan önce. Mis gibi de kokuyor. Ben düdüklüde yaptım ama bunu normal tencerede de yapabileceksiniz. Zaten tarifte paylaşacağım. Videoyu baştan sona iyi bir şekilde dinleyip izlerseniz gerçekten çok lezzetli bir et haşlama yiyeceksiniz. Yanında pilav olur, makarna olur, artık size bağlı. Ama bunu bir şifa yemeği olarak düşünün. Hazırsanız başlayalım. Döküm tavamızı iyice ısıttık. Dana süt haşlamalarımızı da koyuyoruz. Önce güzelce mühürleyeceğiz çünkü. Ekstra bir yağ da koymadık tavamıza. Şimdi çeviriyoruz da. Burada sadece mühürleme işlemi yapacağız. Haşlamadan önce çok daha lezzetli olacak. Gördüğünüz gibi tavaya ek bir yağ koymamamıza rağmen etler kendini hemen zaten bırakıyor. Eti de özellikle sizlere döküm tavada her zaman pişirmenizi tavsiye ediyorum. Döküm tava etin lezzetine çünkü lezzet katıyor. Şimdi bütün mühürleme işlemini biz bitireceğiz bu şekilde. Hiçbir yerinde bir kırmızılık kalmayacak. Yanlarını da çevirip koyacağız. Etlerimizi mühürledik. Şimdi tenceremize de koyuyoruz. 1,5 tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. 5 adet tane karabiber, 2 adet de karanfil ilave ediyorum. Karanfil isteğe bağlı ama haşlama da gerçekten güzel oluyor. 1,5 kilo et kullandığımız için haşlamalık. Biz burada da 1,5 litre su ilave ediyorum. Şimdi düdüklü tenceremi kapattım. Fokurdayana kadar yüksek ateşte, fokurdadıktan sonra kısık ateşe alacağım. Eğer normal tencereniz varsa da haşlama işlemi biraz uzayacak. Yine aynı metodu uygulayacağız. Fokurdayana kadar yüksek ateş, fokurdadıktan sonra kısacağız. 1 saate yakın haşladıktan sonra 2 adet havucumuzu ve 4 adet patatesimizi de doğradık, içine ilave ediyoruz. Kapağını kapatacağız. Yaklaşık 25 dakika kadar da haşlamaya devam edeceğiz. 25 dakikada geçti. En sonda kıyılmış maydanozlarımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Birkaç dakika kaynatacağız. Ondan sonra kapatacağız. Sunumu yapacağız. Yemeğimiz artık hazır. Şimdi şöyle bir tabağıma da alacağım. Bismillah. Allah Allah.
Gerçekten harika gözüküyor. Biliyorsunuz biz bunu bir de mühürlediğimiz için çok çok daha da lezzetli oluyor. Bir et daha koyalım. Mis gibi nefis et haşlamamız hazır. Gerçekten şu an elimde yandı, sizin için tutuyorum. Şu suyu zaten tamamıyla bir şifa. Gerçekten tamamıyla bir şifa. Etinin de bakın lokum gibi oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kendi kendine bakın dağılıyor. Daha ne olsun? İşte bu kadar pratik ve kolay. Serkan'ın Mutfağı yemek tarifleri ailemize katılın. Videolarımızda birçok anlatımlı pratik yemek tarifini böyle ölçüleriyle anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Her türlü soruyu sorarsanız da zaten mutlaka geri dönüş yapıyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.